Oo, kimler gelmiş, kimler gelmiş? Ahmet Ömer arkadaşlarını almış gelmiş. Aferin size ya. Oo, Ahmet Ömer, Hayal ve arkadaşları.
Şurada daya var.
Aa evet, bakın burada kocaman bir kaya var.
Uçak gidiyor.
<laughs> Şimdi de uçak gördüler, onu söylüyorlar.
Nerede ki?
Aa, bir arkadaşımız var. İsminiz nedir arkadaşım? <laughs>
Ha.
Çağrı. Aa, ha Sad Sadık. Sadık, Sadık.
Dede bak yok.
Yanlış anladık ya. Hoş geldin arkadaşım.
Camı var orada.
Hadi oynayın birlikte. Yukarıya doğru çıkmayın, tamam mı? Orası biraz tehlikeli gibi. Hayalcim, Hayalcim bu tarafa gelin. Hadi burada traktörle falan oynayın.
Taraftarı.
Aa, Ahmet Ömer ne yaptın annem?
Ben buradan koşacağım şimdi.
<laughs> Oo. Ay ne güzel koşuyorsunuz öyle siz. Ahmet Ömer de burada traktörü çıkarmaya çalışıyor. Gel bakalım anneciğim, gel. Ben çıkarayım mı annem? Ben yardım edeyim mi sana? Gel bakalım. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel anneciğim şuradan çıkaralım. Oo, çıkaramıyoruz ya. Tekerleri dönmüyor. Ay. Ay gel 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 anneciğim, gel gel gel. Heh, tamam, kurtardık. Geri geri gitme annem. Heh. Hadi bakalım şimdi.
Geri geri gidiyor araba.
Evet.
Ben oraya çıkma, orada tekerim. Biraz oraya. Babam dün akşam çıktı düştü.
Aa, düşecekti, evet.
Çekten taşlar işe bir çıkmış.
<laughs>
Yoldan düşecek taşlar.
Düşecekti, evet, evet.
Baba baba şunları görüyor musun?
Ne güzel çiçekler değil mi? Hep ağaçlar çiçek açmış.
Evet.
Hayalcim.
Şimdi ben buradan koşacağım bak.
<laughs> Amanın amanın. Dikkat edin, dikkat edin, düşeceksiniz, dikkat edin.
Dede bak neden oldu dayamadı.
Kaya vardır orada değil mi?
Bak çiçeklere neden verme.
<laughs> Ahmet Ömer.
Bak köpeğe bak.
Ahmet Ömer.
Evet. Hadi bir tane traktörünü sür de bakalım anneciğim.
Geri geriye geliyor.
Geri geri mi geliyor? Geri geri mi geliyor annem? Oo, kurtardın, kurtardın. Kurtardın anneciğim. Dikkat et Ahmet. <laughs> Yavaş anneciğim. Ahmet düştün Ahmet. <laughs> Ne yaptın annem ya? Hadi bakalım. Hadi bir tane traktörünü sür bakayım annem. Oo, çıkamıyor ya. Çıkamıyor, çıkamıyor. <laughs> Tamam. <laughs> Neyse.